Bugün gerçekten hava güzel diyeceğim ama sıcaklık olarak dokuz on derece civarında ama güneşli bir hava var. Tabii kendimizi evde tutamadık. Biraz turlayalım dedik. Gideceğim yer üç ülkenin sınırlarının birleştiği bir yer. Yani aynı anda hem Belçika hem Hollanda hem de Almanya'ya ayak basmış olacağız. Yolumuz Hollanda. Şu an Belçika'dan yola çıktık. Hollanda üzerinden geçeceğiz. Aslında Belçika'nın içinden de gidilebilir ama yol biraz uzuyor. Hollanda'dan otoban üzerinden gidiyoruz. altmış beş kilometrelik bir yolumuz var. Yaklaşık kırk kırk beş dakika. Yol müsaitse tabii ki, değilse de en fazla elli dakika içerisinde hedefimize ulaşmış olacağız. Evet. Şimdi Hollanda'daki mekanımıza, geleceğimiz hedefimize ulaştık diyelim. Yani e, o semtin sınırları içerisine girdik. Burasının ismi Hollanda kısmında Vaals diye geçiyor. E, gideceğimiz hedefimize de beş kilometre civarında bir şey kaldı. E, şöyle söyleyeyim, küçük bir ayrıntı verelim. Hollanda çok düz bir arazi. Dolayısıyla hayvancılık ve tarıma çok müsait bir e, arazisi var. Bu konuda da Hollanda zaten e, belki de dünyada bir numara. Hollanda'nın en tepelik arazisi burası. Yani e, tepelik diyorum, dağ kesinlikle yok. Yani dağ ile alakalı burada herhangi bir şey e, göremezsiniz. E, ama en tepelik kısmı burası. Hatta şu anda şu tırmandığım yerde e, belki de en yüksek yeri mi diyelim. E, o noktada, çıkacağım noktada e, tam da üç ülkenin birleştiği yer. E, Hollanda, Belçika ve Almanya'nın sınırının e, kesiştiği yer. Birazdan oraya gelmiş olacağız. İlgimi çeken bir şey oldu. Bunların bu yemyeşil arazilerinde hayvanlar otluyor olması lazımdı. Büyükbaş hayvanlar genelde. Koyun gördüm. Ee, biraz koyun, e, yani küçükbaş hayvan gördüm. Ama büyükbaş hayvan bir tane bile görmedim. İlginçtir. Ee, ilk defa fark ediyorum. Acaba e, mevsimin bu zamanlarında e, şey mi? Hayvanlar acaba içeri koyup artık otların mı yetişmesini şey yapıyorlar bilmiyorum ama böyle bir süreç herhalde var bunlarda. İlginç, dediğim gibi hiç şey görmedim. Dışarıda hayvan görmedim.
Şimdi şu tepeye çıkacağım. Şurada yukarıda bir şey de gözüküyor. Bilmiyorum görebildiniz mi? İşte oraya gideceğim. Oradan da seyir tepesi, yani daha doğrusu kulesi yapmışlar. Büyük bir kule yapmışlar. Oradan etrafı seyredebiliyorsunuz. O kuleden. Burası da dediğim gibi <laughs> Hollanda'nın en tepelik e, yeri diye geçiyor zaten. Gideceğim yerin ismi Driepunt diye geçiyor. Flamanca veya Hollandaca diyelim. Driepunt üç nokta manasında geliyor. üç noktadan kasıt nedir? üç ülkenin e, sınırlarının kesiştiği yer. Hava gerçekten e, inşallah yağmaz. Güzel. Yani motor sürmeye engel değil, hatta güzel de, zevkle de sürdüm buraya kadar. Ama yağarsa, ki buranın gerçekten havasına e, güven olmaz. E, yağarsa o zaman e, yağmurluğumuz var. E, çıkıp giyeceğiz ama e, zevkle <laughs> dolaşmayacağız. O da bir gerçek. İşte bu bir seyir tepesi, seyir kulesi diyeyim. Ama e, ben buraya gelmiyorum tabii ki de. Ben burası ha Hollanda e, sınırı içerisinde olan yer. Adamlar kendilerine de ait böyle bir yer yapmışlar. Ben buraya daha önce gelmiştim. Şu an hala Hollanda'dayız. Birazdan Belçika'ya geçmiş olacağız. Orada da e, böyle bir seyir kulesi var. Demek ki şimdi bunu görünce, fark edince, evet, Belçika'da kendine ayrıyetten bir seyir kulesi yapmış. E, buradan onu anlamış olduk. Evet, şimdi Hollanda sınırını yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Burasını böyle e, hafta sonu ailelerin gelip gezeceği bir alan haline getirmişler. Farkındaysanız buraya böyle insanlar geliyor. Geziyorlar. Vakitlerini burada geçiriyorlar. E pekala ne görüyorlar? Hiçbir şey görmüyorlar. Yani görmüyorlar derken ee, bir şey yaşıyorlar. Ne yaşıyorlar? <clears throat> Üç ülkenin sınırının e, kesiştiği noktaya ayak basmış oluyorlar. E tabii ki insanlar buraya gelince de böyle değişik değişik e, etkinliklerin olacağı, çocukların oyun parkı, ne bileyim yani işte zenginleştirmeye çalıştırmışlar ellerinden geldiği kadar. Şimdi biz buradan e, gidiyoruz. Dediğim kule de bu kule. Burası da Belçikaların olduğu kule. Şimdi şöyle şuradan hemen çaktırmadan bir giriş yapacağım ben şöyle. Şöyle. Hı. Velhasıl kelam şurada şu arkadaşların durduğu yerde üç ülkenin birleştiği yer.
Evet, üç ülkenin birleşmiş olduğu noktadan şimdi birazdan ayrılacağım. Ee, buradan da yine başka bir e, üç ülkenin birleştiği noktaya doğru gideceğim. O da nedir? Belçika, Almanya ve Lüksemburg. Bu sefer Hollanda değil de yani Lüksemburg olacak. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Tabii varabilirsem. Burası üç ülkenin birleştiği nokta. Şu anda Belçika sınırlarından devam ediyoruz. Şu karşı tarafı gördüğünüz Almanya, yani şu ormanın içi Almanya. Yürüyerek hemen Almanya'ya geçebilirsiniz. Yine karşı tarafı Almanya. Biz buradan şimdi Belçika sınırlarına doğru dönüyoruz ve Belçika sınırlarından ilerleyeceğiz. Şöyle bir nokta, Belçika'yı yine yukarıdan görebileceğiniz bir nokta. Neyse, biz tekrar yolumuza çıktık. Şu an yüz iki kilometre yolumuz var. Ee, yol e, direkt otoban üzerinden direkt oraya gitmek için değil, geze geze gitmek için ayarladık. Ee, bu da bize iki buçuk saate mal olacak. Yani yüz kilometreyi iki buçuk saatte gideceğiz. Keskin virajlar. Dikkat etmek lazım. Yol güzel deyip basıp da hemen virajdan karşıya çıkmamak lazım tabii ki. Şuraların güzelliğine bakın ya. Hakikaten eee, şu hayvanlar şurada niye bugün yoklar ben de anlamadım. Yani şuranın güzelliğine bakın. Herhalde otların büyümesi içindir, ne bileyim. Yani eee, çünkü genel itibariyle hiçbir yerde hayvan yok. Yani büyükbaş hayvandan bahsediyorum. Çünkü koyun gördüm. Ama bunların e, büyükbaş hayvanları da meşhur. Böyle koca koca hayvanlar e, böyle alanlarda hep otluyorken gördük. Hiç fark etmemişim yani bu mevsimde böyle içeri sokulduğuyla alakalı, dışarı çıkarılmadığıyla alakalı herhangi bir ilk defa fark ediyorum yani, öyle söyleyeyim. Evet, e, yolu dolaşmalı seçince e, beni baya baya bir e, aralara soktu. Daracık daracık yollardan gidiyorum. E, zevkli mi? Zevkli ama elin gavuru bugün pazar. Efendime söyleyeyim. E, Evinde boş durmuyor. Kimi köpeğini almış geziyor. E, kimi koşuya çıkmış. E, bu dar alanlarda koca motorla içine girince adamlarla aynı yolu kullanıyoruz. E, yani rahatsızlık vermiş oluyoruz. E, bu da beni rahatsız ediyor. Bakalım e, ne olacak. Yalnız yol e, hani mahalle arasından geçmesi, köy mahallelerinin özellikle buraya ait olan köy mahallelerinden geçmesi güzel. Döne döne, ine ine, çıka çıka gideceğiz. Evet, şimdi şöyle bir yere çıktık. Burası nedir? Bir kilisenin olduğu yere geldik ama işte vize, abi falan filan diyor. Ha, burayı biliyorum ben, tamam. Oo, nereden geleceksin? Ben buraya daha kısa öteden gelseydim daha çabuk gelirdim. Adam beni sırf arayollardan dolaştırmak için beni buradan sokmuş ya. Bakalım nerelere çıkacağız. Dediğim gibi bakın böyle adamlar boş durmuyor. Koşmalı, bisiklet binen bisiklet biniyor. Ee, bayanı görmedim ama adam en aşağı altmış yetmiş yaşında, o bisikletin tepesindeki adam. Ee, ya işte böyle, helal olsun, ne diyeyim. Adamlar gerçekten boş zamanını güzel değerlendiriyorlar. Evet, belirtilen yolda ilerliyoruz. Navigasyonun bizi e, yönlendirdiği şekilde gidiyoruz. E, güzel böyle hayvancılıkla meşgul olunan alanlardan geçiyoruz ama hala hiçbir yerde büyükbaş hayvan yok. Yani buradan şunu anlıyoruz ki bu mevsimde bir sebepten, onu önünü bilemiyoruz, sebepten dolayı hayvanları kapalı ahırlarda tutuyorlar. Hedefimize seksen kilometre var ama e, bir saat elli üç dakikalık yol diyor. İşte böyle mahalle aralarından gittiğim için e, gezmiş oluyoruz. Yani otobana çıkıp e, ne diyelim bir saatte de oraya varabilirdik. Ama o zaman gezmiyoruz. Direkt yol üzerinden hiçbir yere bakmadan gitmiş oluyoruz. Böyle mahalle aralarından ortamı görmüş oluyoruz. Biraz daha zevkli oluyor diyebilirim. Yani buna tabii zaman lazım. Zaman şu anda müsait olduğu için böyle yapıyoruz. Ama zamanımız müsait olmasa mecburen biz de e, en kısa yolu bulmamız lazım.
Numara altmış beş.
Baya baya şehre girdik ya.
Sola dönün.
Lambalar mambalar.
Bakalım nereye çıkacağız ben de bilmiyorum. Sürpriz bir şekilde gidiyoruz. Seviyorum bu şekilde e, yolculuk yapmayı. Yani gezmek için tabii ki. E, bilmediğin bir yere e, navigasyona veriyorsun. O seni oradan oraya, oradan oraya sokuyor. Gerçekten çok farklı yerler görmüş oluyoruz. İstesen böyle yerlere gelemem. Buradan yine yukarı çıkıyoruz. İyi, çıkalım. Ben buraya daha önce geldim gibi geliyor bana. Evet, bisikletle ben buraya geldim. Burada bisiklet sürmüştüm. Ee, yani şu an Eupen'deyiz. Onu anladım. Çünkü bisikletle aynen bu şekilde bu kilisenin olduğu yerden geçmiştim. Bu dik bayırı da çok iyi hatırlıyorum. İflahımı sökmüştü yukarı çıkana kadar. Ee, güzel eski bir yer. Gördüğünüz gibi yapılar hep eski. Şöyle aşağıdan da e, bir manzara falan var ama biz yolumuza devam ediyoruz. Çünkü vakit kaybetmememiz lazım. Vatandaşlar at biniyor. Biz de demir at biniyoruz yani. Şimdi buradan devam edelim. Yani hakikaten iyi döndüm ha. Mahalle mahalle. Çok harika bir ormanlık alanda gezime devam ediyorum. Ee, altmış altı kilometremiz kalmış. Gıdım gıdım kilometreyi eksiltiyoruz. Buralarda hakikaten iyi bayır var. İnip çıkıyoruz, inip çıkıyoruz. Tabii ki e, yerler hafiften de ıslak. Kimi yeri bayağı iyi ıslak. Kayma korkum var. O yüzden biraz temkinli gidiyorum. Evet, böyle keskin bir viraj. Ya dediğim gibi ben buralardan bisikletle geçtim. Bir kere bir bisiklet e, gezisi yapmıştım buralara. Hatırladım. Yani ilk defa geçmiyorum şu anda buralardan.
Mekan gerçekten çok güzel. Motor içinde gezmeye çok müsait. Zevk ala ala e, gidiyorum. Yani bu rutu sevdim. Zaten orman, ağaç, dağ, tepe, akarsu deyince e, benim için de akan sular duruyor. <laughs> Öyle diyelim. E, sevdiğim ortamlar bunlar. Zevk aldığım ortamlar. Bu arada e, şey buralarda bir yerde herhalde. Tabii ki aynen öyle şeye çıktım ben. Ha. Burası e, ne derler ona? Spa e, pisti var burada. Yani e, Formula bir yarışlarının yapıldığı, bakın şurası tribün mesela. E, Spa pisti var. E, Belçika pisti. Onun oraya gelmişim. Yani e, bilerek gelmedim. Tesadüfen karşıma çıkmış oldu. E, eğer pisti bir yerden görebilirsem durup e, çekim yapmak isterim ama vaktim de yok. Yani şurası pistin tam da şey yönü, e, pit yeri. Yani pit stop yaptıkları yer. Ee, evet, biz daracık yollardan giderken otobanda karşı taraftan gidiveriyor. Yani oralardan, otobandan düz bir şekilde gitmek varken ben böyle altından geçiyorum, üstünden çıkıyorum. Otoban etrafında zikzak çiziyorum. Ama diyorum burası daha zevkli. Uh, dereye bak maşallah nasıl akıyor ya. Oh, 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 oh. Güzel akıyor. Hakikaten çok ilginç yerlerden geçtim. Ee, yani bir görsel zevk yaşadım diyelim gezerken. Ama tabii ki adamların tertip düzeni benim hayran bırakıyor. Yani burası bildiğiniz köy.
Uzun sayılabilecek bir yolculuk e, yaptık diyebiliriz. Bir önceki başladığım noktadan, yani Hollanda, Belçika ve Almanya'nın birleşmiş olduğu o noktadan bu yana yaklaşık iki saat bir yolculuk oldu. Tabii kilometre olarak çok değil, yüz kilometre civarında bir e, yolculuk yaptık. Şu an geleceğim noktada e, Lüksemburg, e, Almanya ve Belçika'nın birleşmiş olduğu bir nokta. Buraya da e, birazdan varmış olacağız. Bu Google haritalar üzerinden şu anda noktayı göstermiş olduk. Burası uydudan görüntü. Şu an motorla geçtiğim yol burası. Birazdan bu köprünün üzerinden geçeceğim. Şu karşıda görmüş olduğunuz köprü de o Google haritalar üzerinde gözüken köprü. Bu dere bu kadar büyüdü ama bu yola gelene kadar küçük küçük derelerin birleşip e, ana bir dere oluştu. E, bu derede o dere gerçekten genişledi. Oraya kadar hep küçük küçük dereler vardı. Yol üzerinde takip etmiştim. Kimi kameralara yansıdı. En sonunda o şekilde büyüdü. Bu üç yüz beş yüz metre ileride de sınıra gelmiş olacağım. Şu an karşıda gördüğümüz tepe Almanya'ya ait. Hafiften e, sağ tarafa olan o tepede Lüksemburg'a ait. Üzerinde gittiğim yerde Belçika. Buraya da böyle bir anıt yapmışlar. Yani tam buradan ötesi Lüksemburg. Bu şekilde buraya bir anıt yapmışlar. Ve Google haritalar üzerinden baktığımızda burası bu şekilde.
Yok. Şimdi e, final olarak drone'umuzu uçuralım. Şöyle etrafı bir gözlemleyelim. E, ne var ne yok görelim. Ondan sonra tekrar dönüş yoluna e, geçelim. E, buradan evimize yüz altmış kilometre civarında yol var. E, akşam vakti de girmek üzere büyük ihtimal e, ben karanlık bastıktan sonra eve varmış olacağım. Buraya kadar izlediğiniz için tabii ki teşekkür ederim şimdiden. Sizi drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.